Edecektir.
Mısır'da Mübarek öncesi Amerikalı bir şirketin yaptığı çalışma sonucunda bir Amerikan gazetesinde Mısır'da seçim olsa Tayyip Erdoğan %80 oy alır şeyi Arap sokaklarındaki bu demokrasi ve bağımsızlık özleminin dışa vurulmasıydı. Tayyip Erdoğan'ın bugün dünyada gerek batıda gerek Orta Doğu'daki ona karşı olan neden, ana neden budur.
Burası Arap Baharı'nın, Ukrayna'da onlarca sivilin kanına mal olan eylemlerin ve Gezi'nin planlandığı yer. Konuşan da o örgütün eğitimcisi. Kendine devrim koçu diyor bir Sırp. Adı Srdja Popovic.
The trick is that you don't push, you pull. What you're actually doing is actually persuading these people from the police force, from military force, that there will be a place for them in the new Egypt.
And it isn't just Egyptians getting trained in the art of revolution here.
The part of our work now is focused back to Middle East because of the few reasons. First of all, the struggle is not over. And we're already talking about 8 or 9 different countries. In some of these countries, which I of course wouldn't mention, we have a very good groups which we are communicating with. We don't want to endanger this group, so we wouldn't speak about this openly. In some of these countries, we are just observing situation and preparing analytics. It is very interesting what will come out.
Ağaç yukarıda Taksim'de, gençlerin bir kısmı Taksim'de, çatışmalar Taksim'de, fakat yüzü maskeli büyük bir kalabalık Dolmabahçe ofisine girmeye çalışıyor. Hemen arkalarında da CNN International girilen ofisten canlı yayın yapmak üzere hazır bekliyor.
Gezi'de biraz beyaz Türklerin çocuklarını kullandılar ama hemen devreye illegal örgütler girdi. İstanbul sermayesi girdi. İstanbul medya sermayesi girdi ve o yurt dışına, yani Almanya'ya ve Amerika'ya afiliye olan bir sermaye o, hepimizin bildiği gibi. Onun için CNN kameraları saatlerce Taksim Meydanı'nda kalabildi. Alman medyası bu işi aleyhte kullandı ve giderek şimdi İngiliz medyasının da aleyhte kullandığını görüyoruz. Amerikan neokonlar, yani bu böyle birbirine bağlantı haline getirilmiş, parası verilmiş, Otspor tarafından da örgütlenmiş bir meydan olayıydı Gezi.
Uluslararası medyanın konuyla ilgili değerlendirmeleri, öncesinde ve sonrasında, süreç içerisinde ve sonrasında, öncesinde yapılan hazırlıklar, daha sonra başka ülkelerde tezgahlanan, sahneye konulan benzer süreçler burada da farklı bir niyetin olduğunu ve bu farklı niyeti yönlendiren bir arka planın olduğunu gösteriyor.
Müthiş bir komplo, müthiş bir hazırlık yapılmış. Senaryolar yazılmış, tencere tava çalmaya kadar. Yani o bakımdan yani rastgele, spontane, işte halk öfkelendi, yeni kuşak bilmem ne etti olayı değil.
Olağanüstü bir şekilde haber akışı başladı, canlı yayınlar başladı ve Türkiye'de hükümetin meşruiyeti sorgulanmaya başlandı. O gece bazı yazarlar, uluslararası bazı basın kuruluşları acaba hükümet Türkiye'yi idare edemiyor mu, meşruiyeti var mı yok mu tartışmasına girmeye başladılar. Mısır'da yaşanan, Gezi'de yaşanan hadisenin bir benzerinin aynısı Türkiye'de yaşanmak istendi.